Arkadaşlar, bugün PKX'de az bilinen fotoğraf hilelerini göstereceğim. Bu hileleri çok az kişi biliyor. Çünkü arkadaşlar bu hilelerin bazılarını ben oyun oynarken şans eseri buldum yani. Öncelikle denizde fotoğraf çekmeyi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi iki yöntem var ama bu yöntem yanlış. Böyle çekenler var. Ben bu yöntemi kullanmıyorum çünkü bu yöntem bana göre o kadar güzel bir yöntem değil. Bu yöntemle fotoğraf çektiğiniz zaman böyle oluyor ama ayakta olduğunuz ve kumun yakında olduğunuz belli oluyor. Şimdi benim kullandığım yöntemi göstereceğim. Dikkat edin, burada düşmemeniz lazım. Tam şu beyaz yere geldiğimiz zaman telefon kamerası çıkıyor. Evet, böyle çekebilirsiniz. Ben bu taktiği kullanıyorum. Aynı zamanda denizin içinde çekip paylaşabilirsiniz. Lütfen PKXD hesabımı takip edin. Evet, yani bu şekilde de denizin içini falan çekebilirsiniz. Arkadaşlar PKX'de 58 takipçim var. Lütfen 60 takipçi yapın. Şimdi buradan yukarıya çıktığımız zaman kameraya basıyoruz. Ve bu sayede havada yürüme fotoğrafları, artık ne istersek dünyaları falan çekebiliriz. Dünyalar dediğim bu şekilde falan yukarıdan kuş bakışı çekebiliriz yani. Bu fotoğraf hilesi için ya zero zırhı ya da uçma zırhı lazım. Yani uçabileceğiniz herhangi bir zırh lazım. Şimdi orada duruyoruz ve aşağı doğru uçarken kameraya basıyoruz. Ben basamadım. Arkadaşlar üzgünüm, olmadı. Şimdi bir daha yapacağım. Evet, şimdi oldu. Siz de ilk seferde yapamayabilirsiniz. Bu şekilde çekip paylaşabilirsiniz. Bence güzel, işe yarar bir şey. Evet arkadaşlar, bu 3 tane hile gerçekten az biliniyor. Umarım beğenmişsinizdir.